Merhabalar, bu videomuzda sizlerle bir önceki videoda yapmış olduğumuz yüz ve bin arasında rastgele bir sayı üretip bu sayının basamaklarındaki rakamları tek tek kullanıcıya gösteren ve bu basamaklar arasındaki rakamların en küçük ve en büyüklerini kullanıcıya tekrardan sunan programı gerçekleştirmiştik. Bu videoda da o programın çalıştırma bölümünü gerçekleştireceğiz. Dilerseniz programımıza geçiş yapalım. Bir önceki videoda yapmış olduğumuz programın kod bölümü bu şekilde. Dilerseniz yukarıdaki kartlardan da o videoya ulaşabilirsiniz. Öncelikle int sayı tipinde bir değişken oluşturmuştuk ve buton ikimizin içerisindeki kod bölümü de bu şekilde ve buton birin içerisinde de bulunan kodlarımız bu şekilde. Dilerseniz tasarım kısmına da bir bakalım. Üret adında bir butonumuz, göster adında bir butonumuz ve bir listbox'ımız ve şurada bulunan bir label'ımız bulunmakta. Programımızı çalıştırıp bir bakalım isterseniz. Üret butonumuza bir kere tıklıyoruz ve bize beş bin iki yüz yetmiş sekiz sayısını üretiyor. Göster butonuna bastığımız zaman birler basamağındaki rakamın sekiz, onlar basamağının yedi, yüzlerin iki ve binler basamağındaki rakamın da beş olduğunu bize belirtiyor. beş bin iki yüz yetmiş sekiz sayımızın içerisindeki en büyük rakamın sekiz, en küçüğünün de iki olduğunu bize belirtiyor. Tekrardan üret butonuna basınca üç bin sekiz yüz altmış sekiz sayısını bize üretti. Göster dediğimiz zaman tekrardan bize basamaklardaki değerleri teker teker gösterdi. En büyük rakamın sekiz olduğunu ve en küçüğün de üç olduğunu bize tekrardan göstermiş bulunmakta. Tekrardan bir sayı üretelim. bin dokuz yüz otuz sekiz sayısını bize üretti. Göster butonuna tekrardan tıkladığımız zaman şöyle aşağıya geldiğimizde tüm rakamları bize doğru bir şekilde göstermekte. En büyük rakamın dokuz olduğunu, en küçüğünün bir olduğunu bize tekrardan göstermekte. Kapatıp tekrardan bir çalıştırma işlemini gerçekleştirelim. Start dediğimiz zaman tekrardan bir üret butonumuza basıyoruz. dokuz bin üç yüz kırk sekiz sayısını bize üretti. Göster dediğimiz zaman sekiz, dört, üç ve dokuz sayılarını ayrı ayrı hangi basamağa denk geldi ise onları bize teker teker belirtmekte. En büyük rakamın dokuz olduğunu, en küçüğünün de üç olduğunu bize tekrardan gösterdi. Üret butonumuza tekrar bastığımız zaman iki bin beş yüz elli dokuz sayısını bize üretti. Ve göster butonuna tekrar bastığımız zaman dokuz, beş, beş ve iki sayılarını tek tek üretip bize en büyüğünü ve en küçüğünü göstermiş oldu. Ve bu videomuzu da bu şekilde tamamlamış bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben Can Yalçın, burası Kod Ötesi.